Varlığı ilk olarak 1899 yılında Alman fizikçi Max Planck tarafından ortaya atılmıştır ve Planck zamanı ışığın Planck mesafesini kat ederken geçen zamanı olarak tanımlanmıştır. Yani teorik olarak ölçülebilecek en kısa zamandır. Karşılığı 5,39 çarpı 10 üzeri eksi 44 saniye olan zaman aralığı nedenle kısa görünse de ulaşılabilecek teorik alt limitten 26 mertebe, yani milyar kere milyar kere 100 milyon kere daha uzundur. Büyük patlama teorisi evrenin başlangıcı ile ilgilenmez. Evrenin başladığı andan itibaren Planck zamanı ve sonrasında evrenin evrimi ile ilgilenir. Yani büyük patlama ile bir Planck zamanı arasında geçen süre tamamen muammadır. Tahminen bu kadar kısa sürede ne olmuş olabilir ki diye düşünüyorsunuz. Ancak büyük patlamadan sadece bir saniye sonra bugünkü evrenin genel hatlarının oluşmuş olduğunu kesinlikle unutmamalıyız.